İnşallah gerekli yere mesaj gitmiştir diye düşünüyorum. Kaşar İlbey üç T L abi iddia ediyorum. Kaşar Baraj'tan daha kaşarım. Eski Twitch yok mu abi? İzle ve rahatla, arkana yaslan. Ne attın bana, ne rahatlatacak beni çok merak ettim.
Söyleyin mahşere sakladım günahlarını, söyleyin bilsin. Söyleyin
Bambaşka bir dünyadayız be. Bambaşka bir dünyadayız ya.
Bak oğlum sen bana ne saçma saçma şeyler atıyorsun lan.
Ne oldu abi ya?
<clears throat>
Oğlum bak seni var ya döverim ha. Gecenin yarısı oğlum uyanıyorum ya uykumdan.
Ne oldu abi?
Yok dördüncü kişi, üçüncü kişi seni seviyor falan filan. Bu en son attın ne oğlum seni bana?
Abi güzel değil mi?
Bu ne bu bu?
Ama sen varsın abi.
Bu ne oğlum bu?
Abi ne var bunda?
Ne oğlum ben sen bana ne demeye çalışıyorsun?
Değilsin adam he mi? Adam davulcu mu lan? Benden konuşma tamam siktir git ya. Adam davulcu mu?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ghayril maghdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir girişimci uzak mesafe ilişkileri için telefona bağlanabilen öpüşme makinesi geliştirdi.
Türklerin bunun hangi versiyonunu geliştireceklerini hepimiz biliyoruz.
Doğru. Haklı adam, haklı.
Cihaz Türkiye'ye gelmiştir.
Ananı sikerim senin. Hayır, hayır. Oo, oh, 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 oh. Ananı sikeyim. Oğlum. Var ya iskeletini kırar. Çıtırt. Uf, İnşallah montajdır. Çünkü montaj değilse çok iyi.
There you go, buddy. There you go.
İyi dostlar biriktirdim. Kanka benim eski flörtü yapayım mı sana? Çocuk biraz salak ama çok iyi sikişiyor. Biz böyle kız WhatsApp gruplarında satılıyor muyuz sıra sıra? İnşallah satılmıyoruzdur böyle böyle. Merhametsizlik yapmayın ya. Bu kadar adam. Bu kadar adamız yani. Gerekirse otuz bir çekeriz, biz de yüz vermeyiz. Ama gel gör ki bizi böyle ithamlarda bulunduracaksanız siz, Escort'a gitmeye de paramız yok değil mi? Of çok kötü durumlar. <laughs> Abi ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum. Eskiden konuşabilirdim. Bir çıkış yolu bulurdum, artık çıkış yolu. Yapmayın böyle be. Vallahi yapmayın. Kurban olayım ya. Yapma be kardeşim. Yapmayın be.
Baba hadi görüşürüz. Ben oy
Daha ne istiyorsun amına koyayım? Gurur verici bir şey. Ceyo bu dediğin şey ne biliyor musun? Ee, kocam böyle sikebiliyor mu videosunda bir kadının evet sikebiliyor dediği adamın eşisin gibi demek gibi bir şey bu. Yani anladın mı demek istediğimi? Evet, daha iyisini yapıyordu falan. Bu övülmez ki oğlum bununla. Pazarlıyorlar bizi, görmüyor musun? İnsan içinde cayır cayır satılıyoruz hala daha. Şakomeyin misin kardeşim? Kurban olayım, kendine gel ya.
kullanmaya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan beni böyle bırakıp? Gel buraya. Şerefsiz.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla, seni istiyorum.
Twitch'e boşuna verme, evet.
Oynamayacaksın oradan.
Deli mi bu? Delirmiş. Tertemiz.
Ilondoloze uhambe nami.
<laughs> Atlayış beni patlattı. Çok güzel. Onu hiçbir zaman alamayacağız değil mi? Chat'tekiler de dahil, ben de dahil. Hepimiz toplandığında yine bunu alamayacağız. Kaç para bu? Var değil mi milyon? Kaç milyondur o? Kaç milyon bu araba? Çok modum düşüyor ya şöyle kaliteli arabalar görünce. on dört milyon mu diyorsun? Yeter. Tamam, uzatmayalım. Tamam yeter. Kafi bana. Öyle olmaz oğlum. Kasayı tavana asıp monitörü de yorgan niyetine yere koyup mouse'u buradan böyle oynayaydın kanka. Bu nasıl bir açı, ben ilk kez böyle bir açı gördüm. Nasıl rahat olabiliyor oğlum insanlar ya?
Açı bu kanka bak. Monitör adam böyle bakıyor. Bir tane B içi var. Harbiden B içi var mı? Amına koyayım açıya bak. Rahat olamaz. Ben bir şey söyleyeceğim. Rahat olmaz ki oğlum. Ben rahat olmaz diye düşünüyorum. Cidden rahat olan var mı ya böyle bir açıda? Oynanılmaz bence. Oluyor. Ama oğlum boynun çok ağrımaz mı kanka? Hep durmadan böyle bakıyorsun ya. Bak böyle. Hep böylesin. Oğlum boynu çok kötü yapar ya kanka.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha.
Bir Ebonivon aşığı daha.
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben ben çorba morba yapmam hayatta. Yani ben ne şey ya, cosu, çitosu, cosmos ben tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.
Çok üzülüyorum. Kucak çok teşekkür ederim beş kişi hesabın için canımsın. Tolga hoş geldin. Hacı merhaba.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
The last thing they'll see before they die. Lucky them.
Cosplay yapanlara saygım var.
Dolar on beşi görmez.
Baba zaten şu an dolar on dokuz lira.
on dokuzu görür. otuz yediyi de görmez.
Haklısın baba.
Diyorlar bu ülkede seçim meçim. Bu ülkeyi Hadise gibi insanlar kurtarır.
Haklısın baba.
Ah eriyor içimiz, eriyor, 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 eriyor. Şunun kolları, ben hayatım boyunca böyle bir koltuğa binmedim. Ben ömrümce görmedim seni gibi bir şey ya.
Bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Дорогой, я так хочу тебя.
Milletin abdestini kaçırmayın kardeşim, geç.
Почему опаздываешь на две минуты?
Her gün otuz saniye uygula, duruş bozukluğundan kurtul. Dogi her derde deva olmaya devam ediyor. Kamera açısı tam verimli değil, duruşun etkisi anlaşılmıyor. Bozukluk harbiden gitti, dimdik duruyor şimdi. Geriye kalan yirmi beş saniye ne yapıyoruz?
İyi tamam kardeşim, hadi dikkat edin.
Gel buraya. Ne yapıyorsun lan sen? İnsanların içinde içiyorsun. Sahura kalkamadım abi ya. Oğlum Allah'tan neye korkuyorsunuz oğlum? Orucuz da kardeşim yani. Canımı çekiyor. Geç o tarafta zıkkımdan lan. İnsanlara saygınız olsun bu oğlum, yürü. Ne bakıyorsun lan?
Yapma be oğlum be abi be abi be. Ben bu editlere şaşırmıyorum bu arada artık. Ben böyle vuruşlar çok yiyorum ya.
İzmirlilerin sapık olduğunu ispatlıyorum. İzmir'de Pornova diye şehir var, yoksa bunun masum bir tesadüf olduğuna inanacak kadar keriz
Trolldür inşallah ya. Trolldür be. Değil mi? Trolldür. İnşallah trolldür.
misiniz?
Sen sen bıgı.
Hocam kondom boyu sahili bile var, bence tesadüf değil.
Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın.
Abdestini aldın mı?
Gitme kal be yanımda, şurada başucumda, sana kurban olurum. Elveda deme bana, ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme. Elveda deme bana.
Çok güzelmiş sesi bu arada. La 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 la. Servet Sayar.